Gecenin bu saatinde bile seni düşünüyorum. Dışarısı zifiri karanlık ve karanlığın soğuk sesi kulaklarımda çınlıyor. Bütün gün sesinin kulaklarımda çınlanması yetmiyormuş gibi, yıldızlarla birlikte koyu karanlığın ortasında o masum, o sevimli yüzün her saniye, her dakika karşımda. Seni hala çözemedim biliyor musun? 40 elâlemin çatık kaşına değişirdim senin o yalan sevgini. Bu sefer sana aralık değil kalbim, 40 kat kilit bıraktın. Namı namert olsun sana dönenin.
Aşkın esaretine kan döküldü. Sevdim, en son kalbim güzel gözlerine gömüldü. Canımdan can taşıyor makberin bülbülü. Ayazı yaza çevirdi, tembel tenim güze büründü. Artık sormuyorum hüznü, yazı ve zamanı. Gülümsetiyor, süslüyor aşk otağımı. Sen cennetim, mevsimim, gözüm, nurum, canım, cananım. Kışın yorganısın bu sıcak yatağımın. Ellerinden aşk akıyor, gözlerinden ben. Siyaha beyazım oldun, hatta asık yüzüme dem. Boğulmaktan korkuyorum henüz yüzmeden. Gözyaşın tüm cihana sel, aleme bedel. Güne afitap gülümsemen, geceme ay sen yaradanın bir armağanı.